Bir. <laughs> Merhaba millet.
Merhaba millet. Bugün karpuzu parçala challenge yapacağız. Heyecanlı mısınız?
Evet.
Evet.
Kirlemeye hazır mısınız?
Evet.
Hadi yapalım şunu.
İyi. Yaptım.
Hazır mısın? Tamam, birinci turda kullanacağımız şey su olacak.
Evet.
Tamam.
Evet. Hadi biraz su süzelim. Çekirdekler için yer var.
Tamam, hadi çekirdek atalım.
Oh.
Hadi kapatalım. Chris başlayacak.
Aa.
Çarkıfeleği çevir.
Pas.
Bu demek Alex senin sıran.
Pas.
Pas. Gaby sensin. <laughs> Çarkıfeleği çevir önce. Çevir bakalım. Hadi çevir çarkıfeleği. Pas.
Pas.
Aa, hayır. <laughs> Annenin sırası.
Anne. Anne. Evet.
Başkasının üzerine.
Pas. Benim sıram.
Pas. Cidden mi?
Benim sıram.
Ne oldu buna?
<laughs> Bunun sorunu ne ya? Çok tuhaf. Hop.
Pas. <laughs> İki kez parçala. İyi.
Hop.
Bir, iki.
Hop.
Gaby'nin sırası.
Evet.
Hadi çevir.
İki kez bas.
Parçala iki kez.
Evet.
Hadi gözlükleri tak.
Oo.
Yardım gerekiyor mu?
Evet.
Tamam. İki kez, tamam mı?
Evet.
Bir, iki. Uhu, kurtuldun.
Annenin sırası. Annenin.
Annenin sırası.
Senin sıran anne.
Başkasının üzerine, başkasının üzerine.
Lütfen üzerine kırılsın.
Oh hayır, iki kez. Olamaz, korkuyorum.
Oo. Üzgünüm.
Tamam, yapalım. Bir. Oh, geçti. Oh, senin sıran.
Ve pas.
Pas, ciddi misin?
Hey.
Alex hadi sen çevir.
Evet.
Ve bir kez parçala.
Bir kez bas.
Hadi bir kere. Evet. Aferin.
<laughs>
Alex çevir bakalım. <laughs> Bir kez parçala. Oo, kurtuldun. <laughs> Annenin sırası.
Senin kafana düşecek.
Başkasının üzerine.
İki kez parçala.
Kez parçala. Aa, yapmak istemiyorum.
Eğer yapmasan bana kalacak.
Aa, hayır. Tamam.
<laughs>
<gasps> Kurtuldu. <laughs> Senin sıran. Çevir bakalım. Üç kez.
Ben bittim.
Oh, hayır.
Ben bittim.
Bir. İki.
<laughs> Tamam, birinci turu Chris kaybetti. Ve ikinci tur için biz kullanacağız ahududu suyu.
Evet.
<laughs> Vay.
<laughs> Doldu.
Doldu. Hadi Alex, çevir çarkıfeleği. Ne var orada?
Evet.
Pas. Aa, Gaby, senin sıran. İki kez parçala. Bir, iki. Annenin sırası.
Anne sırası.
İki kez parçala.
Evet.
İyi.
Hadi hadi hadi. Oh, hayır.
<laughs> Chris.
Olmadı. Ne olacak orada?
Üç kere parçala. Bir, iki, üç. Çarkıfeleği çevir.
Çevir, çeviriyorum.
Çevir. Çarkıfeleği çevir.
Bir.
Bir. Aa, iyi. Gaby, senin sıran.
<laughs>
Pas. Aa, hayır, yapmak istemiyorum.
Annemin sırası. Sen pas alırsan ben de pas alırsam ben daha şanslı olurum.
Başkasının üzerine, başkasının üzerine. Pas. <laughs> Gerçekten.
Hayır. Lütfen. Hayır. Başkasının üzerine düşsün. Lütfen, evet. Senin üzerine parçalayacağım.
Tamam Alex, gözlükleri tak. Bir. <gasps> Alex, senin sıran.
Bir.
Bir kez yap. Gözlükleri tak.
Gözlüklerini tak.
Ah, iyi. Senin sıran.
Geçti, geçti.
Hadi korkma.
Annemin sırası.
<gasps> Üç kez yap Gaby. <laughs> Hayır.
<laughs>
Anne. Hadi yardımcı olacağım, tamam?
Gaby.
Bir.
<laughs>
<laughs> Eğlendin mi? Evet. Evet, iyi yaptın. Ve üçüncü tur için kullanacağımız şey domates sosu.
Evet.
Evet. Tamam. Dökelim.
Anne.
Her yeri kirlendi. Bu şeyi kafama istemiyorum.
İğrenç. Ben de öyle.
<laughs> Tamam, üçüncü turu Gaby başlayacak. Gaby hadi çevir. İki kez bas.
<laughs>
Bir, iki. Kurtuldun. <laughs> Tamam, annenin sırası.
Tamam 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 tamam. Wow, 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 wow.
Başkasının üzerine. Evet, başkasının üzerine. Ve Chris'i seçiyorum. Bir. Tamam. Hadi çevir.
İki kez parçala. Bir, iki. İyi. Sen çevir Gaby. İki kez parçala. Bir, iki. Aa, hayır. Şimdi ben ne olacak ya?
Lütfen, lütfen 3 tane olsun. 3 kez olsun.
Başkasının üzerine, başkasının üzerine. Aa, bir kez.
Oh, hayır.
Huu, geçti. İyi şeyler hissediyorum Chris.
Başkasının üzerine.
Aa, hayır.
Bana ver.
Aa, hayır. Chris, hayır.
Bu bana yaptığınız için.
Bir. Geçti. Tamam Alex, çevir bakalım.
Korkuyorum.
Gaby korkuyor.
Bir kez bas.
Bir kez yap. Evet, aferin.
Anne, korkuyorum.
<laughs> Gaby korkuyor. Hadi çevir bakalım.
Evet. Onun sırası.
Bir kez yap.
İki kez. İki kez.
Aa, iki kezmiş, özür dilerim.
Gaby, iki kez yapacaksın.
İki kez. Bir. İki. Kurtuldun. Aa, hayır.
Annenin sırası.
Lütfen başkasının üzerine. İki kez yap.
Ben de yapabilir miyim?
<laughs> Evet.
Ben de denemek istiyorum.
Lütfen, lütfen.
Aa! <laughs> Hayır. Aa, neden ben? <laughs> Peki Chris, son turda ne kullanacağız?
Ve son tur için süt ve
Çikolata, çikolata, tofi.
Ve tofi.
tofi. Tofi.
Evet.
Evet, tofi. Ben seviyorum tofi.
Leziz. Hadi dökelim.
Yeter.
Tofi.
Yeter. Yeter.
Ve şimdi süt.
Bozulmuş süt. Çok hızlı. Yeter.
Kapat. Chris, kapat ve salla.
Tamam.
Tamam, bu turda Chris başlayacak.
<laughs> İki.
İki kez. Bir, iki.
Hadi ben çevireyim.
Alex, sen. Bir kez parçala. Bir.
Bir.
Evet, Gaby çevir.
Gaby. Ah.
İki kez. Hadi gözlükleri tak.
İki kez.
İki kez.
Heyecanlı mısın?
Gaby.
Evet.
Bir, iki.
Anne sırası.
Kurtuldun. Annenin sırası.
Üç. Üç, üç, üç.
Başkasının üzerine. Pas. Evet Chris.
Evet. Bana 3 kez lütfen.
Üç kez lütfen.
Hadi, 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 hadi.
<laughs>
Başkasına parçala.
Hayır. Bir, Uhu, kurtuldun.
Gaby.
Alex, sen çevir lütfen.
Alex.
Kurtuldum.
Evet, kurtuldun.
Pas. Pas.
Pas Gaby.
Bir kez.
Bir kez daha çevir. Vay.
Oo.
Pas.
Pas.
Woohoo.
Senin sıran anne.
Pas.
Annenin
<laughs>
Anne sıra
sırası.
Hadi hızlı hızlı hızlı
sende. Anne şimdi
Pas.
hızlı.
senin sıran.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Lütfen lütfen. Lütfen bana ver.
İki kez parçala, tamam.
Lütfen. İki kez yapıyorsun.
Anne ben de istiyorum.
Ah hayır. Uuu, geçti.
Anne.
Lütfen lütfen lütfen.
Aa!
İki kez.
İki kez. Uuu, <laughs> geçti.
Anne korkuyorum.
Benim sıram.
Alex.
Pas.
Pas. Oo, şanslı çocuk.
Ne? Çok şanslıyım, evet.
Hadi Gaby, senin sıran.
<laughs>
Başkasının üzerine kır. Kimi seçmek istiyorsun? Anne, Alex, Chris mi?
Chris.
Evet, iyi seçim. <laughs> Oo, kurtuldun. Aa, hayır, benim sıram.
3. 3 mü 1 mi?
Lütfen iki kez olsun.
Ya yapmak istemiyorum. Kötü düşünüyorum olacak.
Lütfen.
Aa, pas. <laughs> Chris. 3 kez lütfen. Evet, 3 kez. <laughs> Hazırlan. Aa! Aa, hayır.
Umarım bu videoda eğlendiniz millet.
Bye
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 bye.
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 Like'a bas.
Like'a bas.
Alex, Gaby.
Efendim anneciğim.
Bir süre zamandır benden slime istiyordunuz. Bu gerçek mi?
Ha ha.
Aha.
E bende var biraz. Ve daha fazlası.
Vay.
Vay. Anne yardım et.
Yardıma ihtiyacın var mı?
Evet.
Evet, tamam. Oo. Hadi eğlenelim.
Evet. Vay.
Vay!
Vay.
Oo. Kovaları oraya. Oraya.
Anne.
<laughs>
Evet.
Yakala.
Wow.
<laughs> Mükemmel.
Anne! Anne! Ah.
<laughs> Sıradaki için hazır mısınız?
Evet. Evet. Bak.
Evet, sıradaki yeşil. Oo, Alex, bu senin için. Al bakalım. Gaby bir yeşil senin için.
Wow.
Kim turuncuyu istiyor?
Ben.
Tamam, açalım. Vay be. Vay. Hadi bunu bacaklarının üzerine koyalım. Hazır mısın?
Evet.
Oo. <laughs>
<laughs>
Anne, ben de denemek istiyorum.
Hey.
Ben de, ben de.
<laughs> Parmakları nerede?
Burada.
<laughs> İşte buradalar. Alex. Oo.
Anne.
Vay. <laughs> Sonuncusu. Vay. Gaby bak.
Ben de istiyorum.
Kaldıralım. Aa, vay.
Gaby. Hadi kaldır.
Ay, anne yardım et.
<laughs> Tamam. Kaldıracağım. Aa. Uuu. <laughs> Hazır mısın?
Bak. Evet.
Oo, vay. <laughs> Slime'lı bacaklarım var. <laughs>
Wow. Wow. Wow.
Dur Alex ya.
Anne.
<laughs>
Anneciğim. Anne. Anne.
Aa, hayır ya.
Yapıştı. Hepsi üstüme yapıştı.
Bum. Slime'ın üzerinde yürümek mücadelesi. Dayan. Acele etme, dikkatli ol. <laughs> Yardıma ihtiyacın var mı?
Hayır.
Hayır.
Başardım.
Hey!
Oh. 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 Oh.
Şimdi sıra annemde.
Oo, oo.
Dikkat et anne. Elini ver.
İyiyim, teşekkürler. Yardım etmek mi istiyorsun? Oo. <laughs> Oo.
Wow, süpersin anne.
Evet.
Bye bye.
Bye bye.